Fransa 98-2000.
Evet.
Yani çok güçlü bir takım. Üst üste iki turnuvayı kazanıyor. Harika bir kadro. Unutulmaz yıldızlar, olağanüstü yıldızlara sahip bir takımdı Fransa 98 ve 2000. Ve 2002'de
2000 öyleydi. Kadro olarak 2000 daha iyiydi. Şöyle başlayalım. Nasıl son Dünya Kupası oldukları zaman Giroud hiç gol atmadı. 98 Dünya Kupası'nda da birinci santraforları Guivarc'h turnuvayı hiç gol atmadan tamamladı. Sonra Newcastle aldı. Neden bilmiyorum. Yani Shearer varken niye Guivarc'h alıyorsun? Çok enteresan. Orada da çok az gol atabildi. 98 böyle tamamlanmamış bir takımdı. Ama 98'in olayı zaten bireylerden çok bağımsız olmasıydı ki Fransa şöyle bir ders çıkardı. Aslında 92 Avrupa Şampiyonası ve 94 Dünya Kupası'na katılamayan kadroları 92'ye katıldılar ama çok başarısız oldu, hayal kırıklığı. Euro 92'ye katılırken Cantona, Ginola, 82, 84, 86 başarılarından kalan usta Jean Tigana daha sonra Beşiktaş'ın teknik direktörü olacak. Bu tip oyuncular yani Cantona, Ginola, Jean-Pierre Papin dönemin en iyi Fransız golcüsüydü. Yani Guivarc'h'la Giroud, Papin'in kramponlarını belki taşırlar yani.
kıyaslanmaz.
Gerçi çok o konuda iddialıyım Papin konusunda. Giroud ile karşılaştırınca. Giroud iyi bir taktiksel oyuncu. Konuşacağız son Dünya Kupası Fransa'daki taktiksel fonksiyonunu, nasıl Mbappe ve Griezmann'ın oynamasını sağladığını, kendinden fedakarlık yaptığını, oynadığından daha iyi oyuncu aslında. Ama Papin her şeyi yapabilen bir santrafordu. O takım katılamadı. Şöyle 92'ye geldikleri zaman çok gol atıp gelmişlerdi. En fazla gol atıp gelen takımdı. Çok büyük beklentiler vardı. Ama işte Platini teknik direktördü. Futbolculuğundan sonra futbolda nereye elini attıysa kuruttu. Çok başarısız oldu Platini. Keşke futbolcu olarak hatırlasaydı. Ki hoş sada bırakanlar da 86 ve 82 model Fransaları da konuşuruz. 98'in olayı artık Fransa'nın bu Platini ile başlayan, yeni Platini arayışlarıyla devam eden, Cantona, Ginola, Papin gibi süper yıldızlara rağmen bir türlü takım olamayışı. 94 Dünya Kupası'na katılamadılar. Bulgaristan katıldı ki iki maç kala birini kazansalar gidecekler. O Fransa'dan sonra bir de tabii Gerard Houllier felaketi var ki. Yani gidip 94 Dünya Kupası'na katılamamayı, elemelerdeki o son toptan sonra Bulgaristan'ın attığı golü tamamen Ginola'yı kurbanlaştırarak, tamamen hepsi onun hatası bilmem ne falan basının önüne atarak resmen büyük tartışmalara sebep oldu. Aimé Jacquet göreve getirildi. Aimé Jacquet çok ünlü birisi değildi. Ama Aimé Jacquet altyapılarda genç oyuncu yetiştirme konusunda, daha sonra A takımlara onu böyle adapte etme konusunda uzman bir isimdi. Tabii şimdi bu Cantona'lar, Ginola'lar, Papin'ler yerine de daha böyle takım oyuncularına ihtiyaçları vardı. Ki çok genç yaşta işte Thierry Henry falan çok gençti 98 Dünya Kupası'nda. Juventus'ta başarısız olmuş bir oyuncuydu. Arsenal'e daha yeni gidiyordu falan filan. Daha sol açık oynuyordu. Direkt santrafor oynamıyordu. Özellikle Juventus'ta santrafor çok oynayamadı. Ve bu oyuncuların bir karmasını yapması gerekiyordu. Nereye döndü? Zidane dönemine başladı.
Zidane herhalde Fransa tarihinin en yetenekli, aynı derecede en gösterişsiz yıldızıdır. Ketum, içine kapalı ama doğal bir lider. Takım otobüsünden itibaren az konuşan ama daha çok topla konuşan ve takımı konuşturan, takımın oynamasını sağlayan saha içindeki teknik direktör tipi. Zidane'a yer bulamadılar en başta. Orta sahanın solu gibi düşündüler ki Juventus'ta da bu tip arayışlar olmuştu. Zidane'ın Juventus dönemi iyi değildir. Güntekin oradan hatta alır. Bu Zidane sizin dediğiniz kadar iyi değil. Juventus'ta başarılı olamadı çünkü diye böyle kendince kelime oyunlarıyla Zidane'ı itibarsızlaştırmaya çalıştırır da yemezler.
<laughs> Yemezler. Evet.
Jacquet de yemedi. Çok iyi kurdu takımı. Didier Deschamps zaten hali hazırda o Cantona'lı takımın da savunmanın bel kemiği de orta sahada oynarken, defansif orta saha, koruyucu orta saha olarak aynı zamanda da böyle derin oyun kurucuydu. Onun yanına Emmanuel Petit'i bir solak pas bağıntını açıklayarak sağ kanada da Aslan daha böyle defansif özellikleriyle ağır basan, fizik gücüyle ağır basan Karembeu'yu koydu. Neden? İşte aslında son derece tutarlı. Son turnuvada da aynı Deschamps, bu kez sağ kenarındaki teknik direktör olarak orta sahanın soluna aslında defansif orta saha olan, şimdilerde Juventus'ta oynayan siyahi oyuncuyu koydu. Neden? Öbür taraftan Matuidi'yi koydu.
Matuidi.
Niye? Griezmann'a koruyacak. Griezmann'ın savunmaya gel, daha az gelsin. Yani savunmaya gelsin ama enerjisinin büyük kısmını orada harcamasın Mbappe'de. Diğer taraftan asimetrik olarak biz orayı dengeleyelim diye. Bunun aynısını Aimé Jacquet yaptı.
Evet.
Deschamps da zaten saha içindeki teknik direktörüydü Zidane'la beraber. Savunma hattını da çok iyi kurdular. Marcel Desailly, yanında Laurent Blanc. Laurent Blanc aslında uzun süre ofansif orta saha, forvet oynayan bir oyuncu. Toulouse döneminde özellikle. Ama Bordeaux döneminde pardon. Ama onu savunmaya çektiler. Kariyerin ilerleyen kısmında çok iyi top çıkarıyordu. Savunmacılığı da iyiydi. Ekstra goller atıyordu ve geriden oyun kurma konusunda çok mahir bir isimdi. Sağ bekte Thuram yarı stoper yarı sağ bek oynuyordu. Sol bekteki Lizarazu da hem sol bek hem sol açık gibi oynuyordu. Yani bu tip saha içindeki küçük asimetrilere 4-2-3-1'in açıkçası zaferi oldu. 98 Dünya Kupası'ndaki Fransa'nın şampiyonluğu. O dönem hala 4-4-2'ler, 3-5-2'ler, genelde çift santraforlu sistemler oynanırken Fransa'nın zaten daha hani pişmemişti tam olarak santrafor ki 2000'de sonra bir pişti.
Evet.
Bir de yanına Trezeguet de geldi. Tutabilene aşk olsun. <laughs> Enteresan olan 98'i daha kolay kazandı Fransa. Yani özellikle şeyler enteresandır. Final maçı çok erken bitti Zidane'ın golleriyle.
Tabii.
Ama tabii yol çok zorlandılar.
Daha önceki turlarda zorlandı Fransa.
Özellikle Zidane kırmızı kart cezası iken Suudi Arabistan maçında nedense kırmızı kart görmüştü.
Yani para tabii.
Bir ne oldu? Tekme yedi diye sinirlendi mi yine baba? Bir şeyler oldu.
Sinirli, evet tabii. Tekme atmıştı.
Adamın üzerine basıp kırmızı görmüştü.
Bastı aynen.
Evet.
Yani Paraguay maçı daha zor.
Çok zorlanmışlar.
Hırvatistan maçını döndürmeleri 1-0'dan 2-1'e, evet.
Çok efsane bir maç.
Yani Thuram'ın 2 gol birden atması.
2-0 öne geçtiği zaman Hırvatistan, ben maçta Hırvatistan'ı tutuyordum, yalan yok. Hani Zidane'a rağmen, Zidane'ı falan çok seviyoruz. Desailly'yi seviyoruz falan ama abi Hırvatistan güzel takım ya. Boban, Prosinecki, Asanovic falan.
Tabii.
Top cambazı adamlar. Davor Şuker, Jarni. Ama abi hiç beklemezdim ben. Lilian Thuram çıkacak, 2 gol atacak. Marcel Desailly de kaptan kitabında diyor ki yani kim abi şimdi yapacak diyordu. Kim kurtaracak bizi? Hani santrafora güvenmiyor. İşte Dugarry olsun, Guivarc'h olsun verimli bir turnuva geçirmediler.
Hı-hı.
Dugarry taktiksel açıdan o da esnek bir oyuncuydu. Sol açık oynayabiliyordu, santrafor oynayabiliyordu. Mobil forvetti ama abi 2000'deki bir Trezeguet ya da Henry kadar golcü değildi. Maç koparan bir oyuncu değildi.
Tabii hiç kıyaslanmaz.
Kim çıkacak ekstradan, Zidane nerelerde falan diye düşünülürken savunmada şimdi Lizarazu'nun gol atma ihtimali daha fazla.
Thuram çıktı işte. Evet.
Niye? Uzaktan şutları daha fazla atmıştır kariyerinde. En azından antrenmanlarda.
Tabii.
Solu ve dışarıdan iyi şut atıyordu.
Daha ofansif bir bek Lizarazu zaten yani.
Evet. Marcel Desailly orta sahada oynayabilirdi ki 94 Şampiyon Ligi finalinde Milan'ın Barcelona attığı 4 golden birine imza attı.
Ofansif bir bek.
Hadi Desailly çıkar kafa vurur falan filan. Blanc hadi eskiden de işte gol atıyordu falan. Yok abi. Gol atmaya en uzak gözüken isim kaleciden sonra Bartez'den sonra takımda Lilian Thuram'dı.
<laughs> Doğru. Evet.
Çıktı. 2 tane gol, bir tanesi muhteşem bir gol.
Maçı
İşte onu da şöyle anlatıyor Thuram. Her yeri kapamışlardı. Sadece benim önüm açıktı. Yani bana önlem almıyorlardı. Biz bir böyle takım olarak hareket ederek, bir de Thuram çok hırslanmıştı turnuva öncesinde de. Fransa'da aşırı sağcıların lideri Le Pen.
Evet.
İşte böyle Fransa milli takımı olmaz, çok siyah var demişti. Kupayı aldıktan sonra da tabii Thuram da muazzam bir cevap vermişti.
Çok büyük tartışmalar vardı. Evet.
RTÜK kuralları gereğince tekrarlayamayacağım. Yazarsanız internette bulursunuz. Thuram'ın dediğine katılıyorum ama Le Pen'le alakalı. <laughs> Bunu da söyleyeyim. Orada bir de şu var. Aimé Jacquet'i sen kimsin diye basın yerden yere vuruyordu. Özellikle Fransız futbol L'Equipe gibi çok saygın, çok saygıdeğer gazeteler. O tarz şeyler çok, o toplara çok girmeyen basın organları bile ama turnuva bitince büyük harflerle senden çok özür dileriz büyük usta diye.
Hı hı.
O da çok güzeldi hatadan dönmeleri, hakkını vermeleri. Gerçekten Aimé Jacquet'in başarısıydı. Fransa milli takımında oyuncuları yönetmekten daha zor olan daha önce egoları yönetmek. Bunlar öyle böyle figürler değil yani.
Nitekim
Cantona, Ginola, Premier Lig yıldızları yani.
2002'de o egoların şişkinliği neticesinde Fransa patladı.
Ve 2010'da. Ve de 2010'da aynı şekilde.
Evet. Ama özellikle hani yani 2002'de beklenti çok yüksekti 98 ve 2000'den sonra. 2002'de çok büyük problemler.
Hocam o böyle bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Emek diyor ki Zidane sakattı diyor. Tamam da
Beyler.
Zidansızlıkla 0 golle bitirilir mi abi turnuva?
Monsieur, monsieur, beyefendiler, monsieur.
O da doğru diyor. <laughs> Monsieur.
Fransızca konuşacağım ikinize de. Senegal'in başarısını küçümseyemezsiniz.
Hayır hayır, yok yok.
Çünkü niye biliyor musun? Türkiye'nin Senegal'i elemesinin ne kadar büyük başarı olduğunu hala küçümsemeye çalışanlar var. O takımda kaç oyuncu nerelere ne paralara transferler yaptı. Zaten hala hazırda çoğu Fransa Ligi'nin yıldız oyuncularıydı. O Senegal'in başarısıydı 2002. Nefis'te. Ayrıca ama Galatasaray Lisesi'nden maçın hemen sonrasında gündüz oynanmıştı maç Senegal-Fransa. Senegal bayrağıyla çıkan arkadaşlar
<laughs>
kan kardeşiyiz. Kesinlikle yani. <laughs> O da ayrı bir şey.
Güzel.
Neyse dönelim. 98 takımı iyiydi ama 2000 takımı daha iyiydi ama finalde ecel telleri döktü. Çünkü İtalya.
Döktüler. Evet.
İtalya öne geçti mi abi? Zaten 2000 takımı niye bence Fransa'nın gelmiş geçmiş en iyi Fransa takımıydı biliyor musun?
Niye?
Öne geçen bir İtalya karşısında dönmeyi başardılar abi.
<laughs>
O İtalya bir de tam bir hani İtalyan futbolunun o zamanlar klişeleştirilen, bazen yeteri kadar detaylandırılmayan defansif gücünü sadece hani ya bunlar da Catenaccio, paslı kilit değil abi. 82 takımı kontratak takımı, asimetrik kontratak takımı. Sağda Conti, kendi takımının sağ açığı Roma'da. Arkasında sağ stoper var Bergomi. Sol bekin önünde sol açık yok Cabri'nin. Öyle bir takım. Ama o İtalya öyle değil abi. Defans o kadar güçlü ki zaten A babasını getirmişler hoca olarak da. Yani o işin adam A babası yani. Dino Zoff. Yıllarca kalede zaten adam evet beyler defansı oturun. Zaten süper kaleciydi. Savunmanın adam savunma sanatının en yüksek seviyesi falan da adam. Ki Hollanda karşısında da yarı finalde İtalya yani ben böyle defans yapan takımı görmedim ama o defansı açmak son saniyede de olsa. İşte Trezeguet bir de sağ açık Wiltord değil mi? Tabii Wiltord'u da oyuna almıştı. Ben
Tabii.
daha sonra Ankara Gücü'ne gelen hoca çalıştırıyordu Fransa'yı. 98'de Aimé Jacquet'in yardımcısı olan hoca. Hatırla. Ankara Gücü'nü çalıştıran Fransız teknik direktör.
Bir de Roger Lemerre.
Evet. Lömer MJK'ye çok teşekkür ediyordu. Bana o kadar iyi takım bıraktı ki. Altyapıdan yani alttan gelen gençler de o kadar yetenekli ki. Yani 2000'de çünkü araya Robert Pires de katıldı.
Tabii.
Wiltord çıktı. Trezeguet dünyanın en iyi golcülerinden de evet.
Ofansif olarak o takım ofansif olarak güçlendi. Yani 98 takımı ofansif, evet.
Çok daha fazla varyasyonlu bir takımdı. Sırf Zidane'ın ayağına bakmıyordu 2000 takımı. Yine Zidane tabii götürüyordu işi ama çok zengin bir takımdı.
Zenginleşti. Tabii.
İzlemesi çok zevkli.
Evet.
Dediğim gibi o İtalya'yı Zoff'un çalıştırdığı, Nesta'lar, Cannavaro'lar, Maldini'ler hepsini aynı anda oynadı. <laughs> İtalya'yı geriden gelip bir şekilde maçı uzatmaya götürmek çok büyük başarıdır. Çünkü Fransa'nın hayatı İtalya'ya karşı yenik duruma düşüp ahlar vahlar eşliğinde biz ama çok iyi oynuyorduk.
Ama <laughs> doğru.
Qu'est-ce que c'est passé? Nous avons très bien joué falan böyle geçti yani. Fransa'nın tarihinin yarısı bu İtalya karşısında iyi oynayıp yenilmekle geçmişti.